Merhaba, bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe. Scarlett Johansson'un A I tartışması Silikon Vadisi'nin eski kötü günlerinin yankılarını taşıyor. Ancak iki bin yirmi dördün teknoloji firmaları kendilerini bu itibardan uzak tutmak konusunda son derece istekli. Bu alandaki bazı insanlar uzun süredir yapay zeka araçlarının en acil tehdidinin işlerin yerini alması veya ten renklerini tanıyamama olduğunu söylüyor. Bu arada Microsoft, yapay zeka donanımı içeren yeni bir dizüstü bilgisayarı tanıttı. Bu, yapay zeka araçlarının cihazlarımıza fiziksel olarak yerleştirilmesinin başlangıcı oldu. Microsoft Copilot Plus geri çağırma özelliği gizlilik kabusu. ChatGPT, Scarlett Johansson chatbot taklidi yüzünden öfkelendi. Nvidia artık her yıl yeni A I çipleri üretecek. Truecaller ve Microsoft kullanıcıların aramaları yanıtlamak için yapay zeka sesi oluşturmasına olanak tanıyacak. The Washington Post'un haberine göre openai, Scarlett Johansson'un sesini kopyalamak niyetinde değildi. OpenAI'ın News Corp'un gazeteciliğini ChatGPT'ye koymak için iki yüz elli milyon dolar ödeyeceği bildiriliyor. Emory Üniversitesi iki öğrenciye yapay zeka çalışma aracı için on bin dolar ödül verdi. Ardından uzaklaştırdı. Bugünkü haberlerimiz burada tamamlandı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.